Bizden haberler köşemize devam edeceğiz sevgili izleyiciler. Ancak bunun öncesinde yayınımızın başında da söylemiştik. Günün konuğunda Şanlıurfa'ya uzanacağız. Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya merhaba diyeceğiz ve karşımızda Şanlıurfa GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü Sayın Zeyni Aktaş bulunuyor. Merhaba Sayın Aktaş.
Merhabalar, hayırlı günler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz Tarım Gündem'e. Öncelikle nasılsınız? Ankara'dan selam ve sevgilerimizi göndererek başlayalım.
Elhamdülillah, teşekkür ediyorum. Ben de Peygamberler şehrinden size selamlar gönderiyorum.
Çok sağ olun. Evet, enstitülerimizin bölgenin kalkınması adına gerçekten çok büyük rolleri var. Çok büyük bir görev üstleniyorlar aslında. Urfa'da tarımsal potansiyeli açısından, ülkemiz açısından son derece önemli illerimizin başında geliyor. Ancak bunun öncesinde yine de biz enstitüyü kısaca tanımak istiyoruz. Bize Şanlıurfa GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün tarihçesini anlatır mısınız Sayın Aktaş?
Evet. Müdürlüğümüz 1976 yılına Sulama Teknikleri Araştırma İstasyonu, Çayır Mera ve Yem Bitkileri Üretim İstasyonu, Harran Tarımsal Araştırma Enstitü Müdürlüğü, Akçakale Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü ve en son GAP Eğitim Araştırma Merkezi Müdürlüğü olarak faaliyet gösterdikten sonra Köy Hizmetleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün Şanlıurfa Toprak ve Su Kaynakları Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü ile devam eden hizmeti Güneydoğu Anadolu Projesi Eğitim ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü'nün birleşmesiyle ülkemizin en büyük, 2008 yılında oluyor bu tabi, ülkemizin en büyük tarımsal Ar-Ge kuruluşu olan Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak kurulan 48 Araştırma Enstitüsü içindeki yerini Bölge Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü olarak almıştır.
Evet. Çok güzel. Peki kurumunuzun yetki, görev ve sorumlulukları nelerdir Sayın Aktaş?
Evet, müdürlüğümüzün görev alanı Güneydoğu Anadolu bölgesindeki iller Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, Adıyaman, Elazığ, Malatya, Mardin, Batman, Siirt, Şırnak illeri. Burada araştırma enstitüsü olarak ulusal ve uluslararası birçok Ar-Ge faaliyetinde bulunarak tarım ve hayvancılık sektörüne hizmet vermektedir.
Evet.
Bu amaçla tüm araştırma kuruluşlarıyla işbirliği yapıyoruz. Ortak veya tek başına projeleri geliştirip ve yürütüyoruz.
Bu projeleri merak ediyoruz.
Görev yetkilerimiz, evet, toprak ve su kaynakları ilgili çalışmalarımız, topraktaki tuzluluk ve sodyumluluktan etkilenmiş arazilerin tarımsal üretim amacıyla ıslah edilmesi, uygun ekonomik ıslah yöntemlerinin belirlenmesi, kısıtlı koşullarında sulama suyunun optimum kullanımı için uygun teknoloji ve sulama programlarının oluşturulması, düşük nitelikli sulama sularının yenilenebilir kullanım koşullarının belirlenmesi, sulama suyu kirlilik etmelerinin belirlenmesi ve kirliliğin giderilmesi,
Buyurun. Hı hı.
Tarla bahçe bitkileri ıslah çalışmaları olarak da agronomi çalışmaları, tarım makineleri ve teknolojilerle ilgili çalışmalar, bitki hastalık zararları ile ilgili çalışmalar, tescil edilen çeşitlerin sertifikalı tohum üretiminin yapılması, bu amaçla hem ıslah çalışmaları hem agronomi çalışmalar yürütmekteyiz.
Evet, gördüğümüz kadarıyla enstitünüzde çok sayıda...
Uluslararası alanda efendim.
Sayın Aktaş buyurun, ben sizin sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Evet.
Bitti zannettim. Şunu söyleyecektim. Yani gördüğüm kadarıyla ıslah yöntemleri, bitki hastalıkları, sulama programlarının oluşturulmasına yönelik çok sayıda proje yürütüyor enstitünüz. Buyurun devam edin efendim.
Evet. Evet. GAP Tarımsal Eğitim Merkezi bünyesinde ulusal ve uluslararası alanda gıda ve hayvancılık konularında eğitim hazırlamak, uygulamak ve bakanlığımızca hazırlanacak eğitimlere altyapı ile ilgili çalışmalar yapmak üzere de eğitim merkezimiz var. Orada da çok güzel çalışmalarımız yürümektedir. Evet.
Bu projelerinize devam ediyorsunuz. Peki tescil edilen çeşitlerinizden bahsedelim biraz isterseniz. Enstitünüzde tescil edilen kaç çeşidiniz var ve bunların yaygınlık durumundan da bize bahsederseniz çok memnun olacağız.
Evet. Ve 34 adet tescilli çeşidimiz mevcut. Tescilli buğday çeşitlerimiz 5 adeti makarnalık, 2 adeti ekmeklik olmak üzere tescil edilmiş. Bunların üretim hakları ihale ile bir kısmını TİGEM'e verdik. Bir kısmını da özel firmalara verdik.
Evet.
Bu bağlamda 2020-2021 yılında elit kademede yaklaşık orijinal kademedeki 52 ton, sert 2 kademesinde 1 milyon 354 ton, sert 3 kademesinde 1321 ton tohum üretimi yapılmıştır. Elit kademesinde 4.3 ton, orijinal kademede 125 ton tohum üretimi yapmış ve çiftçilerimize dağıtılmıştır. Cudi 63 makarnalık, serince ekmeklik, bu her iki çeşit de başka bir firmaya hale verilmiş. Her iki çeşit için sertifikalı tohumluk üretim çalışmaları yeni başlamıştır. Ayhan çeşidimiz, arpa çeşidimiz var. Çok güzel bir çeşit. Bu da özel bir firmaya ihale edilmiş. Tohum çoğaltma aşamasındadır. Tescilli soya çeşidimiz ihale hazırlığındadır. Henüz ihale edilmemiştir. Yine mercimek çeşitlerimizden Şanlıbey ve Atacan, yeni Şanlıbey'i ihale ettik. Atacan duruyor. Tescilli nohut çeşidimiz var. Ubet diye. Atacan Kırmızı özel firmaya ihale edilince Ubet'i de aynı firma aldığı ihalesini 2021 üretim sezonunda 30 ton sertifikalı nohut tohumu satışı yapmış. Mercimekte sertifikalı tohum çalışmaları yeni başladı.
Çok güzel Sayın Aktaş, çalışmalarınızda tabii başarılar diliyoruz. 34 tane tescilli buğday çeşidimiz var dediniz. Bununla birlikte mercimek ve makarnalık veya arpadan da yine tescilli çeşitleriniz var. Şu an tescil aşamasının devam ettiği bu yöndeki çalışmaların sürdüğü çeşitleriniz var mı peki?
Tabii ki tescilli aday çok çeşidimiz var. Hem sebzede var, hem meyvede var, hem tahıllarda var. Mısır'da var mesela.
Evet.
Pamukta da yaklaşık 6 çeşit tescil edildi. Diğer enstitü ve özel firmalarla ortak yapıldı bu çeşitlerin ıslahı, tescili ve bir kısım pamuk çeşidimiz şükürler olsun Amerika'da bile üretilmektedir.
Çok güzel. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Az önce bu proje ve çalışmalarınızdan bahsettiğinizde pek çok ıslah yöntemleri hakkında da projeler geliştirdiğinizden bahsettiniz. Bu yönde de çalışmalarınız sürüyor. Aynı zamanda enstitülerin bünyelerinde geliştirmiş oldukları ve vermiş oldukları eğitimler de var, takdir edersiniz ki Sayın Aktaş. Eminim sizlerin de bir eğitim merkezine dönüştürme çalışmalarınız bu anlamda devam ediyor.
Evet.
Neler yapıyorsunuz? Enstitü bünyesinde bulunan eğitim merkezleriniz neler? Hangi eğitimleri sürdürüyorsunuz? Önümüzdeki süreçte planlanmış eğitimler var mı? Bunlar hakkında da sizden bilgi almak isteriz efendim.
Evet. Eğitim merkezimiz yani 5 yıldızlı otel mahiyetinde bir yer. 12.000 metrekare kapalı alanı mevcut.
Evet.
500 kişilik konferans salonu var. 2 adet U tipi salonu 80 ve 40 kişilik. 2 adet eğitim salonu 30 kişilik. 100 yatak kapasitesinde 48 standart oda, 4 suite oda ve 4 VIP oda olmak üzere 300 kişilik restoranı var. 180 araçlık otoparkı ve diğer donatılar var. Türk hamamı, sauna, fin hamamı, kapalı havuz, spor salonu, vitamin bar, bay ve bayan mescitleri mevcut. Eğitim merkezimiz hem ulusal hem uluslararası eğitimlere ev sahipliği yapmaktadır. Hem bakanlığımızın hem diğer bakanlıkların, GAP Bölge İdaresi Başkanlığı'nın, diğer Karacadağ Kalkınma Ajansı'nın bütün toplantılarına ev sahipliği yapmaktadır. FAO'nun bütün toplantıları hemen hemen bizde yürümektedir. Bizim kendi çalışmalarımız hem personellerimizle yaptığımız eğitimler, pandemi dolayısıyla çok geniş salonlarımız olması hasebiyle çok bu pandemik şeylere bağlı olarak, mesafelere bağlı olarak kalınacak şekilde eğitimlerimizi sürdürebilme şansına sahibiz. Orada devam eden yaklaşık projelerimiz 64.
52'si TAGEM projesi, 10 tanesi GAP idaresinin desteklediği, 2 tanesi de Karacadağ Kalkınma Ajansı'nın desteklediği proje. Şu ana kadar toplam 179 proje yürüttük. Sonuçlanan, devam edenlerle beraber toplam 243 adet proje söz konusu bizde.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz.
Yine projelerimizden kısaca bahsedecek olursak, güneş enerjisi projelerimizle ilgili inovasyon çalışmalarımızdan birkaç örnek vermek istiyorum.
Buyurun. Tabii.
Mobil güneş sulama makinesi, bu mobil özelliğiyle güneşi otomatik takip etme ve diğer özelliklerinden dolayı dünyada bir ilk. Bundan dolayı Türk Patent Enstitüsü'nden patenti alınmıştır. Yine Güneş Pili Center Pivot projesi diye bir projemiz var. Güneş enerjisinin derin kuyu pompaj ve modern sulama sistemlerinde kullanımı ile ilgili örnek bir projedir. Şu an 110 kW gücünde pompa çalıştırmakta ve 1000 dekar alanda sulama yapılabilmektedir. Gündüz güneş enerjisiyle, gece ise şebeke elektriğiyle çalışabilme özelliğine sahip, uzaktan takip ve kontrol imkanı bulunmaktadır. Bundan dolayı patent başvurusu yapılmıştır. Yine Güneş Pili Sulama Kanalı pilot projesi. Bu sulama kanalı üzerinde kurulmuş bir proje. Türkiye'de ilk defa sulama kanalı üzeri güneş pilleriyle kapatılmış. Dünyada kurulu olan diğer sistemlerden farklı ve yeniliği, şebeke elektriği varken şebeke elektrik satışı yapılacak. Elektrik kesik iken ise tarımsal sulama kesintisi olmaması için pompalara elektrik sağlayacak şekilde hibrit olarak kurulmuştur. İvesi koyunlarının süt verimlerinin artırmasına ilişkin projemiz var. Yine halk elinde ıslah projemiz ve tek tek araştırma istasyonunda elit sürümüz ile İvesi koyunların süt verimi ve ikizlik oranı artırılmıştır. Çok güzel veriler elde edildi. İkizlik oranı %20'lere ulaştı. Süt verimi yaklaşık 2 kilo, ortalama 1,5 kilo diyelim. 2 kiloyu aşan koyunlarımız var. Bizim enstitümüzün idari bölümleri, idari yapısıyla ilgili bir şey söylemem gerekirse de biz bir müdür, bir müdür yardımcısı, iki tane koordinatör olmak üzere 12 bölüm başkanlığı ile hizmetlerimizi yürütüyoruz. Bölümlerimizi söylememi isterseniz bahçe bitkileri bölümü, bitki sağlığı bölümü, eğitim yayım, hayvancılık, tarım ekonomisi, tarım makinaları, tarla bitkileri, toprak ve su kaynakları, üretme ve işletme, laboratuvar, idari maaşlar ve destek hizmetleri bölümü olmak üzere 12 bölümümüz söz konusu.
Peki, Sayın Aktaş çok teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Ben teşekkür ederim. Yine biz bu hizmeti 8694 dekar arazide 278 memur, 7 İdari personelle
Çok güzel.
yürütmekteyiz. Evet. Böyle de büyük bir alanımız var.
Peki. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. Hem yürütmüş olduğunuz bu projelerinizde sizlere kolaylıklar diliyoruz. Hem de son derece önemli bir misyonunuz var.
Çok teşekkür ediyorum.
Eğitimleriniz devam ediyor aynı zamanda. Bunlarda da hepsinde de kolaylıklar diliyoruz ve Urfa'ya selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum. Hayırlı günler diyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.